Gerçekleştiriyoruz. Kesilerin hepsi ağız içinden yapılıyor. Dışarıda gözle görülür bir kesi olmuyor. Merhabalar, okul dönemi başladı ve artık okul çağındaki çocuklarımız için bir gerçek var. Akran zorbalığı. Bu akran zorbalığı kendi yaşıtları tarafından kendi fiziksel özelliklerinde dolayı arkadaşları tarafından alay edilmesi durumu. Biz plastik cerrahlar olarak da bu tip durumlarda cerrahi tedaviler uygulayarak hastalarımızı daha iyi hale getirerek toplumsal anlamda özgüvenlerini yükselterek birden farklı bir sürü ameliyat gerçekleştirmekteyiz. Bugün ortognatik cerrahi üzerinden bahsedeceğim size. Ortognatik cerrahi çene ilerletme veya geriletme ameliyatlarıdır. Özellikle ergenlik döneminde kemik gelişiminin daha da hızlanmasıyla birlikte dişlerimizin uyumsuz olup birbiriyle kapanmaması, kemik yapımızın farklı olması sebebiyle çenemizin olduğundan daha sivri veya çok geride veya üst çenemizin çok içe göçük veya çok fazla dışarıya çıkmış olması sebebiyle görüntüsel olarak problemler yaratmakta. Ve özellikle bu noktada çocuklar akran zorbalığına çok fazla uğramakta. Peki bu noktada ne yapılmalı ve ne doğru bir şekilde yaklaşım ne şekilde olmalıdır? Buradaki anahtar nokta şu, bu diş hekimleri ve yani diş hekimlerinden ortodontistlerle plastik cerrahların ortak yürüttüğü bir süreçtir. Hastalarımız bu noktada önce ortodontik tedavi alıyorlar. Halkımızın anlayacağı şekilde tel tedavisi tarzında diş dizilimlerinin düzgün bir şekilde ayarlandığı bir tedavi alıyorlar. Bunların belli bir kısmı bu ortodontik tedaviyle tamamen tedavi edilebilirken ileri derecede kemik bozukluğu veya diş yapısı bozukluğu olan kişilerde daha sonrasında arkasına cerrahi işlemler gerekmekte. İşte ortognatik cerrahi bu noktada çok değerli bir ameliyattır. Biz bu cerrahide çeneyi, alt çene veya üst çeneyi ilerletme, geriletme, rotasyon dediğimiz döndürme hareketi gibi bir sürü farklı hareketle hastalarımıza uygun bir şekilde sağlıklı ağız açıp kapamasını ve diş oturumunu sağlayacak, görüntüsel olarak da aynı zamanda o sıkıntı çektiği çene görünümlerinden kurtarabilmek adına bu cerrahileri uyguluyoruz. Çocuklarımızda böyle bir durum söz konusu olduğunda akran zorbalığına muhakkak müsaade etmeyiniz. Gerekli tedavileri yaptırdığınız takdirde kendi arkadaşları gibi aynı düzgün, güzel, iyi bir görüntüye sahip olacak ve çocuklarımız bunun eksikliğini hissetmeyecektir. Yapmamız gereken nokta şu, Çene kemiğimiz, dur şöyle, çene kemiğimiz tam olarak şu şekilde bir kemik. Burası eklem noktalarına oturur ve bu pozisyonda kalır. Biz bunu ameliyattayken dikine olarak ikiye doğru keserek bunu hareketli bir pozisyona getiriyoruz.